Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Dün Ardahan'daydık arkadaşlar. Dün Ardahan aynen böyle karlıydı. Hava soğuktu. Bugün ise Iğdır'da da kar yağmaya başladı şu an. Ama Ardahan gibi soğuk değil en azından. Bugün hava yine biraz sıcak. Yani Ardahan'a göre. <clears throat> Arkadaşlar şimdi şöyle bir samanımızı düzeltelim. Öyle konuya başlayalım. Ya şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. Bu koyunlar oldu mu şu samanı sürekli böyle sağdan sola taşıyorlar, tamam mı? Bunu sürekli yani bir tane değnek alman lazım ki sürekli şunu da düzeltmen lazım. Yoksa hep yere dökülüyor. Tam bu sene de her şey arpa, saman pahalı olduğu için yere dökmemek lazım. Şu an mesela hala yağmaya devam ediyor. Ama en azından yani biliyoruz ki fazla da kış olmuyor. Bazen tamam kuru soğuk oluyor ama yani karı fazla görmeye alışkın değiliz. Şimdi gidelim içeriye. Bakalım bizim inek de Tosuncuk ne yapıyor? Heh. Bizim Tosuncuk burada tabii. Annesinin de yemini verdik, samanını verdik. Onu samanını ben düzelttim şimdi. Kız maşallah bitirmişsin hepsini. Arkadaşlar burası geçenlerde doluydu tabi. Biz bunu da sattık tabi. Şu an mesela burası boşaldı. Satmamızın en büyük sebebi zaten birkaç gün artık hayvanlar doğum yapacak. Burası kuzular için ayırtmışız zaten. Yani burada anneleri kalacak. Bu tarafta tabi kuzuları. Onun için şimdiden onların yerini ayarladık tabi. Yarın doğumda yer sıkıntısı olmasın diye. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ya sizden ricam arkadaşlar, kanala bol bol yorum ve destek yapın yani. Bunu izleyen arkadaşlarımız mesela en azından bazen diğer videolara bakıyorum 14, 15, 16 görüntüleme geliyor. En azından o 10 izleyen arkadaşlarımız yani bari onlar yorum yapsın. Onlar bir beğensin. Sizin istediğiniz herhangi bir video varsa o konuda da aynısını çekerim. Size her konuda yardımcı olurum yani. Şunu merak ediyorum gibisinden nasıl olur? O tarz videolar çekebiliriz. Ben kanalımı size göre şekil vermek istiyorum. Takipçilerime göre.
Şimdiden kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olun. Sizlere de şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.